Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Gel. Bakalım aslan parçası. Hadi lan. Bir tane şöyle şekilde vurmaya çalışacağım. Oğlum bu ne? Ha. Gel. Gel. Gel lan. Sen beni uzaktan mı vuruyorsun? Gel, bir tane vurdum öldün. Heh. Lan sen. Hayır. İzin veremem buna. Sen nereye kaçıyorsun? Dur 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 dur. Şa. Şa. Bekle, seni yumrukla almam lazım. Hadi beş sıfır. On. Beşiktaş. Hadi lan vur bir tane. Gel bakalım. Lan nereye gidiyorsun lan? Hadi bakalım. Bakalım. Çıkmadın değil mi la? Su. Lan oynuyormuş, beni kandırıyor. Az önce ateş etti ya. Su. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.